Öf ya, sabahtan beri şu evi bulmaya çalışıyorum. Kapıyı da açık bırakmış. Din don dan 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 din din bana bas stop hadi hadi be. Din bana
Ben kapı açık olmuş. Sen mi geldin?
Evet, ne haber?
Seni bekliyorum 2 saattir.
Kapıyı kapat ya. Evet, sabahtan beri hırsız girmesin.
Hı. Pardon. Bak yeni aldık evi.
Ne yapıyorsun? Wow, güzelmiş ev. Ben
Bak burada şeylerimiz var.
beğendim. Beğendim. Güzel.
O ne vuruyorsun?
Üzgünüm, yanlışlıkla vurdum.
<laughs> Al.
Canım hiç yemeğin var mı?
Yemeğim mi?
Hı hı.
Yemeğim. Aa!
Yemek lazım. Ne oluyor?
Çubuğu, bateri var burada.
Bekle bakalım yapabileceğim mi? Bunu bu elime koyamıyormuşum. Evet. O çubuk. Çubuk gelsene be. Gelsene be.
Çubuk burada.
İki tane çubuğum oldu.
Bende de çubuk var.
Bekle. Oo, yatak çok güzel la. Bu arada bu bizim yatak.
Evet. Artık sen de buradasın. Bizim adamız bura. Tamam, yerlerine koyak. Gel.
Geliyorum. Ya ev güzelmiş ya.
Buradan ışığı.
Yemeği nerede yiyeceğiz? Ben acıktım birazcık.
Ben de. Yemek, yemek, yemek deposu yap. Yemeklerim. Bende var yemek. Bak buradan yemek alabilirsin. Aç.
Yanlış yeri açtım. Fırının yok mu pişirek? Ben de yatakla geldim.
Ya bütün etleri niye alıyorsun ya?
Fırının var mı?
Var.
Nerede?
Üst katta galiba ama daha yeni ya ev. Pek şey yok. Yok fırın.
Bir dakika.
Ne kırıyorsun?
Bir dakika. Burası neresi ya?
Gir oraya.
Burası neresi? Şaka yapıyorsun. Oha, sen bu kadar elması nereden buldun?
Buldum işte.
Elmaslar dolu. Oy. Sen onu bir madene gidelim mi? Sen kesin kazman da yoktu değil mi?
Kazmam. Ya ev yeni işte. Ya ne alıyorsun? Ne çalıyorsun?
Alıyorum işte. Benim için değil mi ya? Tamam, vurma vurma, öleceğim öleceğim öleceğim. Kırdın gittin kırdın ya.
Öl. Bak sana bununla bir vursam ölürsün şimdi.
<laughs> Bana versene onları. Gidek.
<laughs> Çok güzeldi. Tam geri vereceğim sana. Kılıcımı çalmış bir de.
O benim kılıcım. Ben onunla setten aldım onu.
Bak.
Aslında sana verebilirim aslında. Vereyim mi?
Oğlum zaten bizim değil mi ya?
Bak. Bizim de. Tamam al seti. Setini al.
Benim kılıç nerede? Benim kılıcı aldın. Vermiyor.
Al senin kılıç.
Ya ben neden bu pantolonu alabiliyorum?
Al senin kılıç.
Şimdi de ayakkabı kaldı. Bana ayakkabıyı versene, benim ayakkabıyı alamıyorum.
Ya ne vuruyorsun?
Aldım aldım tamam.
Şuradan. Ver.
Kazma.
Hadi gel üste çıkak. Ben de zırhımı giyeyim. Hoppa. Tıt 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 tıt. Ne kapatıyorsun? <laughs>
Gir içeri. Oğlum sen gözlüğü çıkartınca bir kötü olmuşsun kanki.
Ne?
Gözlükler çıkmış.
Nerede?
Gözlüksüzsün kanki.
Evet. Bakayım. Aynaya göster. Aa, evet azıcık çıkmış ya.
Gördün. Senin gözlüksüz halin çok. Hadi. Bekle bekle, ben hemen geliyorum.
<laughs> Benden hiçbir şey kaçmaz.
<laughs> Roni!
<laughs> Ya git, benim bunlar. <laughs> Bak netherite setim var. Tamam sana alacağım. Al al. Ama o elmasları almayacaksın. Tamam mı?
Ben kaça korkuyorum.
Ha? O elmasları bir daha alırsan. Neredesin? Havuzda yüzüyor musun? Ya niye denize gittin? Kanka al sana Z getirdim.
Ya Z ne ya?
<laughs> Z.
Roni!
Ne?
Benim bir yer var.
Al şunları. Sen de.
Ben hiçbir şey kimse beni sevmiyor zaten.
Arkanda birisi var.
Yemin.
Arkana bak.
Evet, kim var lan?
Dur. Ya ne vuruyorsun?
Ölmeyi hak ettin, ölmeyi hak ettin, ölmeyi hak ettin.
Git ne olur yere.
<laughs> Sen ölmeyi hak ettin demiştim. Şimdi bu itemler yok olsun da. Gelene kadar zaten ancak.
Ben oradan camı kırarak çıktım bu arada.
Kaç kaç kaç.
Sen de beni öldürdün onu ödeştik.
Ya ama bunlar yok olacak şimdi.
Ödeştik.
Ben yok mu ettim?
Bir şey ol.
Envanterimde tuttum, sana sakladım.
Ama şöyle bir şey var. Sen beni öldürdün, öldürdün, öldürdün. Attım. Maşallah çok güzel be. Roni. <laughs> Bekle ben onları aldım da. Roni arkandan etle birisi geliyor. Hah, ver şu eti. Eti ver, ben gidiyor kuzey.
Bak zırhımın yarısı neredeyse kaybolmuş ya. Ayakkabımı ver.
Ayakkabı ayakkabı dinlemeyiz. Seni öldürmezsek biz dinlemeliyiz.
Oha, o kadar da verme.
E bunların hepsi senin.
Ya ayakkabımı vermedi bile. Tamam. Neredesin sen? Bak. Bak.
Roni ben.
Tamam tamam tamam. Gel birbirimize karışmayalım.
Roni bak beni sinirlendirme. Ya ben bunları neden hiç biraz koluma koyamıyorum?
Koyulmuyor mu?
Koyulmuyor ki. Roni sana bir sürprizim var. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel.
O neydi öyle? O neydi öyle?
Gel hadi.
Ron abone ol. Evet arkadaşlar abone olun. Roni sana çok güzel bir sürprizim var.
Hı.
Yapı kapışmasına gitmeye ne dersin?
Yani sonra. Ya şimdi ne yapar?
Derim. Bilmem. Yani şu an işimiz yokken bence yapı kapışmasında seni bir ezeyim diyeyim.
Gel gel. Gel. Madene çıkak. Ya kazmamız yok ya.
Ağaç kırma vakti. Dıma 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 dıma.
Bir saat sonra. Ya crafting table. Bir sessizleştin, ne oldu?
Bana pro mimar derler. Pro mimarlık. Pro mimarlık.
Hı? Bu arada benim envanterimde <laughs> benim envanterimde her şey var arkadaşlar.
Keşke olmasaydı arkadaşlar.
<gasps>
<laughs> Ne oluyor? Lan
Nasıl yapıyordu bu? Yapılıyordu ya bu?
Yanlış yapıyorsun. O ne ya? O ne ya öyle?
Ya, hocam nasıl yapılıyordu bu? Ya of ya.
Böyle yapılıyordu. Al şu kafanı kazma.
Nasıl yaptın sen onu? Bak.
<laughs> Abicim tamam yaparım sana da.
Bak kod yaptıysan.
Ya bak bak.
Bak bir kalbin kaldı.
Abim lütfen yapma. Havayı karartırım abim.
Bağırma bağırma.
Tamam. Abim yapma lütfen.
Bak. Ama ilk önce bunu yiyeceksin.
Al.
Bunu yersen.
Ver. Açım zaten. Oh. Ne koydun sen bunun içine? 10 numara 5 yıldız abi. Kemikle mi döveceksin lan? Yağmacılar!
Da yağmacı mı? Yağmacılar.
Bu ne ya böyle?
Öldü. Okum oldu.
Ben öleceğim lan.
Benim okum var ama çok zayıf. Senin?
Gerçekten mi?
Senin?
Tüfek, tüfek geldi. Aldım silahımı, kuşandım, gel gidiyoruz.
<laughs>
Neredesiniz lan? Bak mermi full.
Ver canım.
Can full. Geliyorum ula.
Can full.
<laughs> Adam dediğin tek, yani insan dediğin tek kalple herkesi öldürür yani.
Bak.
Soldu.
Özür dilerim de gelebilirsin. Hiç birisini almadım envanterimden. Koş koş.
Gidiyorum. Yalan söyleme Elmas.
Bak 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 vururum. Vururum. Bak bak vururum.
Abicim, abicim, kral abicim, muhteşem abicim. Sana ne yapmamı istiyorsun abicim, muhteşem abicim.
Bu arada silah bende şey kalmış bu.
Aha, muhteşem o.
Sende bu kalmış, bu kalmış sende.
Rani. Koş koş koş. Şu tüfeğim, tüfek. Kırılmaz tüfek. Rani baksana şuna bir.
Ok verir misin?
Rani bak şuna, bende yok.
Ok ok.
Bak Rani şuna. Abicim özür dilerim.
Tamam hadi gel gel ya. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
<laughs> Bak şuna. Muhteşem ya.
Beni bulur. Hadi gel saklambaç oynayak.
Ben saklambaç oynamayı sevmem abicim.
Hadi oynayak.
Gel sana kazma vereyim. Sen benim kazmayı aldın mı ya?
Yok. Sen de yanında.
Ben daha ilk şimdi yaptım kendi kazmamı. Koca koca kafalı seni.
Hadi gel saklambaç oynayalım.
Ben...
Ebe değilim, ebe değilim, ebe değilim. Tamam sen ebe say şimdi buraya.
Ya biz neden bunlarla oynuyoruz?
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 30.
30'a kadar say. 30 değil 60.
Neyse bulalım galiba şu çocuğu. Gördüm kronisini.
Yo.
Ben tüfeğimde silah var.
Ne yapayım?
Öleceksin ki sen oradan. Çıkamazsın. Çıktım mı vururum.
Ya bakma tabletimden.
Bakmıyorum.
Bakıyor arkadaşlar hileci. Ah öldü.
Aferin. <laughs> Hayır, ben almayacağım ki. Aha. 3 seviyerim sonunda.
Ya kaybolacak, alır mısın eşyalarımı?
Kaybolmuş.
Ya gördüm, alma. <gasps> Alma diyorum, alıyorsun ya.
Al dedim.
Bak. Verir misin?
Vermem için tek bir şey söyleyeceksin. Kral Selim'e diyeceksin bana.
VS.
Atıyorum. Attım.
Ya neden suya atıyorsun?
Bir tane yine attım sadece.
Can almıyor ya.
Seni muhteşem kılıcımla öldüreyim mi?
Beni <laughs> tabii yakın arkana bile bakmıyorsun ya. Git.
<laughs> Neredesin?
<laughs> Ya!
Ben bunları buraya atıyorum. Gerisi yalandır.
Tamam vs atacağız hadi.
Yok, atmak istemiyorum.
Sen benim eşyalarımı.
Evet arkadaşlar, atıyoruz. Bu hep ölen Ronnie ile kimse konuşmasın gerçekten ya. Allah onu tutuyor.
Kılıcımı vermedi bir de.
Roni tıklasana şuna.
Bir de kılıcımı vermedi.
Tıklasana şuna. Tıkla şuna.
Tıkladım. Kılıcımı ver.
Roni ölmek mi istiyorsun? Roni
Canımın sen kaç olduğunu biliyor musun?
kaç?
Bilmiyorum. Bak ölürsün. Ölürsün ama. Ya tamam küstüm. Ya küserim. Kılıcımı ama vermiyorsun hocam ya.
Oh, muhteşem evime hoş geldiniz.
No, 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 no. Ya. Ya dur ya. Ben ona bir cezasını göstereyim arkadaşlar ya. Bakma benden.
Bana sakın bir şey atayım deme ha. Rona seni çok güzel bir oyuna davet edeceğim. Yapı kapışmasına. Eğer kazanırsan sana çok güzel bir ödülüm var. Rona havuza gel, videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, havuzda videomuzu bitiriyoruz. Bu videodan da bu kadar. Eğer beğendiyseniz ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ay bunu ayrılıcıkla söylüyorum. Lütfen abone ve like atın. Rona itemların kayboluyor mu? Oluyor Rona. Itemların 2 saniye sonra yok olacak. Yani arkadaşlar. Ne diyor?
Yahoo! Herkes kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yes Michael Jordan. Hey George.
Bana bakın.
Bakıyor. Şurayı işaret et.
Geliyorum o zaman.
Evet arkadaşlar.
Dur.
Bir videonun daha sonuna hoş buldunuz. Ve bye bye. Sizi tebrik ediyorum. Beni çok seviyorsunuz çünkü. Hey, yes Michael Jordan. Hey George, versene borç.
Olmaz Michael, bende de yok.
Ağırda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Dam üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert. Herkese bay bay. Sizi seviyorum ve bay bay.
Dun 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 dun. Ana bir son to you the underverse. Ni money money ve asavada bu dun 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 na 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 ana dun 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 ana bana bom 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 bom. Mm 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 mm. Mm, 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 dun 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 dun.
Herkese bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Şipa.